Merhaba değerli izleyenler, Multiplayer'e hoş geldiniz. İndirim videosuyla karşınızdayız. Bugün yaz indirimlerine bakacağız. En başta Epic'te var ve PlayStation'da yaz indirimleri var. Steam'de de böyle tek tük indirimler var. Onlara da en sonda değineceğiz.
Evet. Epic'ten başlayalım. 60 liralık kuponla beraber deli gibi de hani uygun fiyata gelen oyunlar olduğu için en net oradan başlamak mantıklı gibi geliyor bana. Hakkı, bilmem katılır mısın bana?
Ya katılmamak elde değil zaten Orhun Bey.
<laughs>
Öyle kuponları 60-60 dayıyorlar. Tekrar elinde tekrar kupon oluyor, saklayabiliyorsun, bir daha kullanıyorsun. Ya bu sistemi güzel hakikaten.
Evet.
Hep söylüyoruz, store'u kötü ama bu indirimler, bedava oyunlar falan gayet iyi.
Kupon sistemi de gayet iyi, net. Kupon sistemini bilmeyenler, ilk kez duyanlar için de şöyle hemen söyleyelim. 80 liralık bir oyun aldığınızda 60 liralık bir indirim kazanabiliyorsunuz. Yani indirimde kullanabileceğiniz kuponunuz oluyor. Bu kupon her alışveriş sonrasında bir kere daha yenileniyor. Yani tek bir tane oyunu 60 liralık indirimle almıyorsunuz. Diyelim bir oyun buldunuz. Belki de bizim birazdan bahsedeceğimiz oyunlardan birini buldunuz. Aldınız. Kupon da kullandınız ve uygun fiyata aldınız. Bunu alışverişi tamamlayınca çat bir tane daha 60 liralık kupon size veriyor ki işte daha çok sömürebilsin size sevgili Epic Games Store. <laughs>
Evet, kontrolü elde tutmakta fayda var tabii. Gaza da gelmeyelim indirim var diye.
Aynen öyle. Aynen öyle. Yani ve şey de var, Mayıs ayında da böyle bir indirime girmişlerdi. Aslında Mayıs ayındaki indirimden çok farklı değil şu an Epic Games Store'da olan indirim. Zaten hani 2 ayda bir yapılan bir indirimin ne kadar birbirinden farkı olabilir? O da normal bir şey o açıdan. Ama bu indirimlerin böyle sık olmasının güzel yanı şu: daha sık bir biçimde oyun alıyoruz ve ne derler onun adına, istiflemek zorunda kalmıyoruz. Biliyoruz ki bir iki ay sonra başka bir indirim de alacak.
Tekrar yine aynen gelecek.
Aynen.
O zaman ben
Geçen ayda zaten Steam indirimi vardı vesaire vesaire. Neyse.
ilk oyunla başlayayım Epic'ten söyleyeceğim. Star Wars Jedi Fallen Order. Eski bir oyun değil, daha taze. 400 liralık fiyattan %50 indirimle 200'e inmiş. Bence makul bir fiyat. Yani asıl hak ettiği fiyat da bu sunduklarıyla. Özellikle Sekiro'nun kılıç dövüşünü sevdiyseniz onun çok daha böyle kolay oynanabilir, ulaşılabilir versiyonunu düşünün. Bunun güzel bir Star Wars temasıyla, hikayesiyle birleşmiş versiyonu. Hakikaten son yıllarda gördüğümüz en adam akıllı, oyuncu dostu Star Wars oyunlarından biriydi.
Evet, kuponla beraber 140 liraya düşüyor diye de ekleyelim. Hani o noktada bir tık daha, yani hala daha yüksek bana kalırsa ama en azından bütçesi olan için tercih edilebilir.
İyi iyi canım yani. Şu devirde 200'e böyle oyun almak, hele 140'a da düşüyorsa bizim için iyi yani, gayet iyi bence.
Doğru. Türkiye şartlarında düşündüğümüzde hem ucuz geliyor hem pahalı geliyor. Neyse, önemli değil. Hep aynı mevzulara dönüp dolanıyoruz. Ben de bir diğer oyuna.
Evet, çok dertlenmeyelim.
Evet. Far Cry 5'in Gold versiyonunu ben önereceğim. 92 liraya satılıyor Gold versiyonu. 60 liralık kuponla 32 liraya düşüyor. Gold versiyonu önermemin sebebi şu. Yani normal versiyonu 80 liranın altında olduğu için kuponu kullanamıyorsunuz ve daha pahalıya da denk geliyor. Gold versiyonunu aldığınız zaman dediğim gibi kuponla beraber 32 liraya alabiliyorsunuz. 32 liraya aldığınız zaman Far Cry 5, yani her ne kadar Far Cry serisinde her oyun bir öncekinin benzeri, çok benzeri olduğu için eleştiriyor olsak da 30 liraya alıp oynayabileceğiniz taş gibi bir FPS oyunu.
Evet ya, ben de oyun olarak Far Cry'ın hala, hani Far Cry'ı hala belki öneremem ama şu açıdan öneririm. Dediğin gibi açık dünya çatır çatır oynayabileceğim bir oyun. Yani çok böyle takmıyorsanız her oyun aynı böyle böyle falan diye gayet güzel, keyifli oynayabilirsiniz. Far Cry'a da şunu ekleyeyim. Far Cry 3 Blood Dragon'da %85 indirimle 11 liraya şu an satılıyor. O da biraz aslında Far Cry'ların daha böyle geyik versiyonu, 80 liraya gönderme yapan, daha böyle retro havalı. Hatta böyle en orijinal Far Cry'da diyebileceğim bir oyun. Onu oyun olarak da tavsiye edebilirim ben.
Metro Exodus 112 liradan 52 liraya düşüyor kuponla beraber kullandığınızda. Ya Game Pass'le oynamanızı ben hala daha tavsiye ederim. PC'deyseniz özellikle Game Pass'le oynamanızı tavsiye ederim ki zaten Epic Games'ten alışveriş yapıyorsanız PC'desiniz. Ben niyeyse kafam karıştı. Yani yine de ama illaki diyorsanız ki ben aylık ödemeyle uğraşmam, ben oyun benim olsun isterim diyorsanız 52 lira gayet uygun bir fiyat. Yani Metro Exodus herhalde ekstra bir daha anlatmaya gerek yok. Mis gibi bir post apokaliptik first person shooter tecrübesi.
Aynen öyle. Bir de önceki oyunları oynamadıysanız da onlar da 7'şer liradan falan satılıyor. Yani direkt kuponsuz al gitsin eğer almadıysan. O da fırsat, gayet güzel.
Arada hemen Anno 1800 benim çok sevdiğim bir oyun ama çıktığı dönemde fiyatından ötürü öneremediğim bir oyundu. Yüksek fiyattan çıkmıştı bence. Ama şu an 107 liraya düşmüş. Kuponla beraber 47 liraya satılıyor. Eğer ki hani strateji türünde ticaret işin içerisinde ticaretin ve şehir inşa etmenin de var olduğu bir strateji oyunuyla ilgileniyorsanız Anno 1800 sanayi devrimi döneminde geçen şahane bir oyun.
Ben bir sonraki oyun olarak Vampir'i önereceğim ya da Vampire. Bu Dontnod'tı galiba. Life is Strange'i yapan ekibin geliştirdiği bir rol yapma oyunuydu.
Evet.
Biz de zaten kanalımızda incelemiştik, bakabilirsiniz videosuna. Ya böyle çok triple A aman aman bir kalitede değildi ama yine de keyif alabileceğiniz böyle eski tarz ortalama üstü oyunlar vardı ya, hani oynarsın çok seversin. Klasik değildir ama ayrı bir havası vardır. Öyle bir oyundu. O da 180'den 54'e düşmüş ki bence tam da böyle hak ettiği rakam aşağı yukarı oynamak için.
Kesinlikle ben de katılıyorum. Uygun fiyattan yakalandığı zaman net bir biçimde oynanabilecek bir oyun olduğunu düşünüyorum. Ama onun dışında hani çok muazzam bir oyun gibi de olduğunu da hani söyleyemeyeceğim. Sadece vampir temalı çok fazla oyun gelmez.
Yok yok.
Geldi. Güzel mekanikleri, kendince yeni denedikleri bir şeyler de vardı. O açıdan gerçekten bir şans verilebilir bu fiyattan.
Yani 54'e akar.
Bir tık benim için pahalı, yani hala da benim standartlarıma göre biraz pahalı olan bir oyundan bahsedeceğim. Borderlands 3'ten bahsedeceğim. 155 liradan 95 liraya düşüyor kupon ile beraber. Yani ya bütçeniz varsa bugün hala hızlı oynanışa sahip, bol bol işte looter shooter diyebileceğimiz en başarılı oyunlardan bir tanesi. Hikaye beklentiniz de yoksa Borderlands 2'nin hikayesi çok iyidir. Hani çok net bir biçimde tavsiye ederim. Özellikle Handsome Jack isimli kötü kahramandan ötürü. Borderlands 3'ü aynı sebepten ötürü övemeyeceğim ama oynanış itibariyle çok keyifli bir first person shooter oyunu da bu indirimlerde hep first person shooter'lardan gitmişim. O da ilginç, bak şimdi fark ettim.
Ama bayağı da var yani.
Var.
Adaylarda da çok first person shooter vardı.
Evet.
Benim bir sonraki oyunda Celeste %60 indirim almış. 31 liradan 12'ye düşmüş. Bunun da videosu kanalımızda var. Bu bir platform oyunu ama aynı zamanda böyle arka planda anlattığı çok da güzel bir hikayesi, değindiği, verdiği çok güzel mesajları da var. Bunu da hem tavsiye ederek hem de fiyatıyla da önerebilirim.
Ya bunu zamanında bedavaya dağıtmışlardı. Belki de hani her hafta ne olduğuna bakmaksızın verdiler.
Bunu da vermişler miydi? O kadar çok bedava verdiler ki ben unutmaya başladım.
Evet. <laughs>
Ben çünkü Celeste'i almıştım zaten. Satın almıştım öncesinde. Bedavasını almadım.
Ben de onu diyecektim. Eğer ki hani böyle her hafta girip her perşembe günü başka bir bedava oyun dağıtılıyor. Aklınızda olsun eğer ilk kez duyuyorsanız bunu. Siz her perşembe girip oyunu alıp çıkanlardansanız ne olduğuna bakmadan önce bir bakın, hesabınızda olma ihtimali çok yüksek Celeste'in.
Çünkü oyunları görüyorum. İndirimde baktım şimdi listeye.
Evet. <laughs>
Ulan bunu bedava vermişler miydi? Vermemişler miydi? Çünkü bazıları bende zaten olduğu için ben almamıştım. İkileme düştüm ama hani kaçıranlardaysanız siz de genel bir listeyi zaten tarayın. Bu önceden bedavaya verdikleri oyunların çoğunu çok ucuz fiyatlara veriyorlar.
Evet. Assassin's Creed Odyssey ile o zaman devam edeyim ben. 89 liradan 29 liraya, 30 liraya düşüyor. Yani en son çıkan, en yeni çıkan diyeyim daha doğrusu, Valhalla'dan evvel Assassin's Creed oyunuydu. En yeni çıkan Assassin's Creed oyunuydu. Bu fiyata almak yani herhalde sebebini, mantığını açıklamama gerek yok. Gayet uygun. Eğer ki hani aksiyon RPG türünde bir oyun arıyorsanız bariz alabileceğiniz bir oyun ki ben de aldım. Hatta gerçi Mayıs'taki indirimde almıştım. Yalan olmasın şimdi, bu indirimde değil, Mayıs'taki indirimde almıştım.
Olsun, fark etmez.
<laughs>
Hatta Origins'i oynamadıysanız o da şu an indirimde Epic'te. O da 53,80'e düşmüş. Bu da gayet kabul edilebilir bir rakam.
Ama ya Odyssey 30 iken hani onun 53, gerçi belki bakmak lazım. Assassin's Creed Origin'in Gold versiyonu falan varsa 80 liranın üzerinde şey yapar.
Ama sen kuponla düşünce değil mi 30'a geliyor?
Evet, kuponla düşünce 30'a geliyor.
Bunu da kuponla düşüremiyorsun sanırım fiyatından dolayı. O yüzden herhalde öyle kalıyor.
Kuponu kullanamadığınız oyunu almayın arkadaşlar falan, iyice <laughs> ölücülüğe vuruyor değil mi olayı? <laughs> Ama yok, işin geyiği bir yana.
Ama neden olmasın ya? Şartlar belli sonuçta. Her oyunu almak zorunda değiliz.
Tabii.
Kaçan bir şey de yok ki. Bu ay giren oyun öbür ay da girecek yani.
Aynen öyle.
İlla ki indirime girecek. Her oyunu çıktığı gibi oynamak zorunda zaten değiliz.
Evet.
İndirim yakaladıkça bütçeye göre böyle kovalayacağız işte.
Kesinlikle. Ya çok güzel söyledin. Hani oyun fiyatlarıyla alakalı sık sık konuştuğumuz ve karamsar konuştuğumuz yani şu dönemde en azından bu indirimlerle nefes alabiliyor olmak ekstradan biraz daha böyle bir bekleyip sabırla bekleyip çok daha uygun fiyat alabiliyor olmak, en azından bu fırsatların çıkıyor olması çok güzel diyelim. Epic Games tarafında sanıyorum ki bitti. Hani önerilerimiz. Sen diğer PlayStation tarafından aslında haber ver abi.
Evet.
Orada da galiba yaz indirimleri adı altında bir kampanya devam ediyor.
PlayStation'da da yaz indirimlerimiz var. Orada ilk başta 90 lira altı olanlardan ben birkaç tane söyleyeceğim. Şimdi yakın zamanda yeni Crash Bandicoot oyunu duyuruldu. Ama öncesine hakim değilseniz N. Sane Trilogy, yani bir üçlemesi 180 liradan 84 liraya şu an düşmüş durumda. 180 lira bence zaten çok fazla o paket için. 84 gayet makul. Bunun haricinde Resident Evil 2 180 liradan 84'e düşmüş. Yani remake'ten bahsediyorum tabii ki.
Evet.
Klasik bir oyun zaten, bunu anlatmaya gerek yok. Oyun süresi kısa olduğu için fiyatını eleştirenler oluyordu. 84 lirada bence sunduğu süreye ve kaliteye gayet kabul edilebilir bir fiyat.
Konsol tarafında özellikle gayet kabul edilebilir gibi geliyor bana da.
Bence de Horizon Zero Dawn Complete Edition'da 84 liradan 54'e düşmüş. Bunun da yeni oyunu duyuruldu. Complete Edition'ın şöyle bir önü de var, şöyle bir önemi de var. Genişleme paketi de dahil. Yani aslında bayağı oynayabileceğiniz dolu dolu bir süre var. Bu oyunu da şahsen ben yakın dövüş çok odaklı bir oyun olmadığı için ok atmaktan biraz sıkılmıştım. Dövüş kısmında biraz çok sarmamıştı ama hikayesi hakikaten oynadığım en sürükleyici hikayelerden biri. O açıdan tavsiye edebilirim.
Yani ben PC'ye 77 liraya aldım ben de ilk çıktığı gün. Sonra 280'e çektiler. Aklıma da bu geldi. Teşekkür ederim bunu hatırlattığın için.
<chuckles> Pardon, böyle bir şey yapmak istememiştim.
<laughs> Kötü bir şey yapınca. Estağfurullah. <laughs>
Bunun haricinde Last of Us Remastered hala oynamadıysanız 84 liradan 42 liraya düşmüş. Bir de genel birkaç tane oyun hızlı hızlı söyleyeyim. GTA 5'i zaten Epic'te bedavaya aldık ama konsolda hala fiyat bekleyen varsa şu an 79 lira ama dönem dönem hep düşer zaten. Bu fiyatları aşağı yukarı bulabilirsiniz.
Evet.
RDR2 469'dan 196'ya düşmüş PS4 tarafında. Spider-Man kaçtan düşmüş? 309'dan 154'e düşmüş. Bu da güzel bir fiyat aşağı yukarı. Ya tabii ki üzerinden zaman geçti. Daha da düşmesini de bekliyor olabilirsiniz ama sunduğuna göre bence kabul edilebilir bir fiyat. Bunun haricinde bir de şeyi söyleyebilirim. Death Stranding de bir indirim almış. O da 429'dan 184'e düşmüş. Bu da çok tartışıldı ama Kojima seviyorsanız, Kojima'nın yarattığı hikayeleri, evrenleri seviyorsanız bence mutlaka oynamanız gereken bir oyun bu da.
Kesinlikle. İlginç şeyler yapmaya çalışan bir oyundu. PC tarafında hala 400 liradan çıktığı için ben alamadım tabii daha henüz. Ama ben de bir deneyimlemek, en azından anlatmaya çalıştığı şeyi görmek istiyorum Kojima'nın. PlayStation'ı olanlar belki o fiyattan, eğer bütçeleri de varsa hala düşük bir fiyat değil ama bakabilir. Net bir biçimde farklı.
Evet ya şu an çünkü yeni PlayStation 4 alan da var. Ne kadar yenileri, yani yeni konsol duyurulmuş da olsa bir sürü klasik oyunu şu an indirimde.
Ha misal.
Yani benim söylemediğim oyunlar da var. Atıyorum Uncharted 4 de indirimde. Çoğu klasik oyunu daha böyle makul alınabilir fiyatlara inmiş, özellikle eski oyunlar.
PlayStation'da benim başka söyleyeceğim bir şey yok. Steam'e geçeyim hızlıca.
Evet, Steam'de ben şeyi çok pardon, sen geçmeden evvel kısaca özetleyeyim.
Değil
Hani ben de bir baktım. Benim bir önerim olmayacak buradan. Çünkü hani genelde Steam tarafında sık gördüğümüz tarzda indirimler. Bunlar böyle bir hani yaz indirimlerini zaten geçen Haziran sonunda yapmışlar diye ekstradan, yani Haziran'ın sonundan Temmuz'un başına kadar 2 hafta devam etti. Ekstradan böyle hani üzerine söyleyeceğim bir oyun çok da bulamadım. O yüzden ben üzerine gitmedim. Her ne kadar yaz indirimi kapsamı altında olmasa da yine bahsedilebilecek oyunlar da vardı. Tunca da oradan hani oyunlar seçtiği tahmin ediyorum. Katalog indirimleri falan vardı. Kötü değil gene indirimler ama insan şey istiyor, böyle bir şaşalı bir indirim istiyor.
mi? Oradan da patlasın bir şeyler istiyorsun.
Aynen. <laughs> Kesinlikle.
Mesela hani şey kafasındaysanız, ben Assassin's Creed'i Epic'ten almam, Steam'den alacağım diyorsanız Origins falan, Origins ya da Odyssey ya da ikisi de birden sanırım.
Ha.
Aynı fiyata Steam'de de indirimdeydi. Tabii orada kupon kullanamıyorsunuz, bunu da unutmayın.
Aynen.
Ona bakabilirsiniz. Bunun haricinde Divinity Original Sin 2 oynadığım şahsen en iyi RPG oyunlarından biri. Denemediyseniz mutlaka deneyin. O %50 indirim almış. 75 liradan 37 liraya düşmüş ki bunu böyle yüzlerce saat oynarsın. Tekrar başlarsın, bir daha oynarsın. Yani parasının hakkını veren bir oyun. Onu söyleyebilirim. BioShock The Collection, bütün BioShock serisi oynamadıysanız %75 indirimle 99 liradan 24'e düşmüş. Gayet güzel bir fiyat ama daha önce de dediğim gibi bunlar her dönem zaten indirime giren oyunlar. Tek tek almak isterseniz tek tek oyunlarında da bu arada indirim var BioShock'un. Bir de bir RPG oyunu daha söyleyeceğim, yine gayet keyifli. Pillars of Eternity %50 indirim almış o da. İlk oyun, ikincisi değil. 49 liradan 24'e düşmüş o da. O da yine çok uzun oynanış süresi vaat ediyor.
Muazzam. Gayet güzel.
Yani totalde baktığınızda biraz oradan biraz buradan oynayacak güzel oyunlar, özellikle eski, yani son birkaç senede çıkan belli başlı klasik oyunlar güzel fiyatlara düşmüş alınabilir.
<laughs> Evet. Kesinlikle. Ve hani şey, hangi türden seviyorsanız sevin, oyun seviyorsanız sevin. Bu öneriler arasından ben tahmin ediyorum ki atıyorum cebimde 50 lira var kardeşim, ben ne alayım da bu yazı geçireyim en azından bir sonraki indirimlere kadar diyorsanız herhalde işinize yarayacak tavsiyelerde bulunabilmişizdir. En azından hiçbir şey olmasa indirimlerden haberdar edebilmişizdir. Başka söylemek istediğim bir şey var mı abi, yoksa kapatalım mı yavaştan?
Başka söylemek istediğim bir şey yok.
Peki o zaman sevgili arkadaşlar, şimdilik bizden bu kadar. Bir başka videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.
Hoşça kalın.